Şiir Ali Tuluk. Vefa Arayan. Gelsen ne, gelmesen ne. En güzel yıllarımı heder edip çalmıştın. Her gün beklediğimi bilsen ne, bilmesen ne. Ayrılığa giderken bileti tek almıştın. Hiç dönüş lüksün yoktu. Gelsen ne, gelmesen ne. Ümitsiz bir sevdayla yüreğimi yormuştun. Anlamsız bir edayla sen karşımda durmuştun. Habersiz bir vedayla sol yanımdan vurmuştun. Zaten gidişin şoktu. Gelsen ne, gelmesen ne. Çıksa da vuslatına artık bütün o yollar. Boşuna heveslenme. Açılmaz sana kollar. Acı çeken bu adam seni, seni nefrette sollar. Sen de bahane çoktu. Gelsen ne, gelmesen ne. Geçip giden şu ömrüm kederinle yarıştı. Sanma ki bir gün olsun kaderinle barıştı. Gündüzüm karanlıktı hep, geceme karıştı. Gönlüm sensiz buruktu. Gelsen ne, gelmesen ne.
Gölgen peşimdedir yar, gitsem hangi diyara? Kim kucağını açar yaralı ihtiyara? Kapanmadı kalbimde durur açtığım yara. Aşk, aşk sapladığın oktu. Gelsen ne, gelmesen ne? Gelsen ne, gelmesen ne?